Mısra neredesin? O ses neydi? Şu taraftan geldi. Buradan geldi herhalde.
Yardım edin.
Misra! Mısra ağlama güzelim, kurtaracağım seni. Doktor!
Hemen ameliyathaneye.
2 saat sonra.
Mısra Yılmaz'ın yakını siz misiniz?
Evet.
Neyi oluyorsunuz?
Sevgilisi.
Görmek isterseniz üçüncü odada.
Tamamdır, teşekkürler.
Yusuf.
Efendim güzelim.
Güzelim mi?
Aynen, bir sakıncası mı var?
Ya yok.
Bunu sana kim yaptı Mısra?
Şey söyleyeceğim ama sakin ol.
Bombastic side eye. Criminal.
Tamam söyle.
Emir.
Ne? Sıçtım ağzına Emir.
Yusuf dur.